Merhabalar, hocamız maçın değerlendirmesini yapacak. Ardından soru varsa alabiliriz. Buyurun hocam.
Bizim için sezonun iç saha ve dış saha gerçeği olduğunu çok önceden fark ettiğimiz bir süreçti aslında. Bugün de bizim yaşadığımız çok benzer deplasman performanslarından bir tanesi. Ne yazık ki çok yumuşak bir takımımız var. Bu yumuşaklık içinde kendi sahamızda bu sertliği taraftarımızın desteğiyle oyuncunun motivasyonunu arttırabiliyoruz ama inanın bunu deplasmanda yapamadık. Bugün ikinci yarının başı, ortaları hamle yapmaya çalıştık skoru yakalamak için. Oyunun ilk yarısında ortada bir pozisyon yokken, çok hiçbir şey yokken bir anda oyun 2-0 oldu. Ama bu takımımızın yumuşaklığıyla alakalı. Rakibin de bir oyun planı var. Onları bu puana getiren Arda Hoca ile beraber oluşturmuş oldukları sistem ve düzende kaliteli oyuncularla birleşen çok ciddi bir bence ilk yarıda oyunun belli dönemlerinde bize üstünlük sağladılar. İkinci yarıda daha ortak olduk. Skor yakalayabilirdik. Daha fazla gol atabilecek pozisyonlar da ürettik. Ama olmadı. Eyüpspor'u tebrik ediyorum. Arda Hoca'yı tebrik ediyorum. Onlar da ligde son maçını oynadılar. Bence geçen sene PTT'yi kazanmış, şampiyonlukla kazanmış. Üstüne de bu sene ligde böyle 53, 54, 55 puanlara ulaşmak çok kolay değil. Kendilerini tebrik ederim. Tabii benim kendi adıma söyleyebileceğim, ben dersimi hep çok çalışmaya gayret eden bir öğrenciyim hala. Bu teknik adamlık mesleği böyle. Kendinizi yeterli görmemeniz gereken ve çok her gün bir gelişim göstermeniz gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ekimle beraber çok çalışıyoruz ama bugün iç saha performansımız, oyun planlarımızın uygulanmasındaki istek, arzu bu aslan payı oyuncuların. Yani onu söylemem lazım. Ama aynı zamanda bizim için bu deplasman problemini ortaya çıkan şey de birazcık da bizim oyuncu yapımızın yumuşak olmasıyla alakalı. Yani hangisini söylemem daha doğru olur bilmiyorum ama ben oyuncularımın hakkını vermek zorundayım. Biz geldiğimiz günden beri her şeyi uygulamakta hiç çekinmediler. Antalya gerçekten kolay bir şehir değil. Oyuncuların çok yaşamak istediği bir şehir. Kendi içinde zorlukları var. Bunun da o rahatlığın getirmiş olduğu bazı atmosferlerde problemler yaşayabiliyor. Geçmişe baktığınızda bu son 10 senenin en az 5-6 senesinde hep Antalyaspor düşme hattında olmuş. Önümüzdeki sene ben burada kalırsam böyle bir hedefi olmamalı Antalyaspor'un. Ve geçen hafta yönetimimizle yaptığımız toplantıda 15 Haziran'a kadar kendileriyle kendi isteklerimle alakalı taleplerim oldu. Onlar da bana dönüş yapacaklarını söylediler. Benim Antalyaspor'u güçlü kılacak, derin yapılanmasıyla beraber şehrin bütün dinamikleriyle beraber ayağa kalkacak isteklerim var. Bunlar olursa ben Antalyaspor'la bir sene daha mukavelem var. Devam edeceğim. Bunlar olmazsa da elimden geldiğince Antalyaspor'un başarısı için dışarıdan bir Başka bir gözle yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben Antalya'yı çok sevdim. Antalya bizi sokakta insanlar çok sevdiler. Bu teveccühü hep bize gösteriyorlar. Biz Antalya'ya iyi geldik. Antalya bize iyi geldi. Yani biz geldiğimiz günden beri bu sevgiyi, bu ilgiyi bize çok gösteriyorlar. Ancak önümüzdeki sene, bu sene yaşamış olduğumuz problemleri yaşarsak bu kulübün Süper Lig'de barınma şansı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biz önümüzdeki sene köklü yatırım, köklü değişim, köklü birleşimle çok daha iyi yerlere gelebilecek bir Antalyaspor olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu yönetimimizden beraber aynı noktada buluşur, devam ettiririz. Olmazsa da gördüm, oyuncular elinden gelen her şeyi yapıyor, yöneticiler elinden gelen her şeyi yapıyor. İnanın ben ve ekibim elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eğer bir şey de olmuyorsa bu saatten sonra yapacak bir şey olmaz. Ama benim isteğim yine Antalyaspor'da bu çizdiğim profille beraber yolumuza devam etmek. Benim isteğim, arzum bu.
Soru.
Yani geldiğimiz günden sondan başlarsam biz çok defans parçasına önem verdik. Yani biz Galatasaray, Fenerbahçe maçlarını es geçersek ligde bizden önceki periyoda göre daha az gol yiyen bir takım görüntüsü çizdik. Bu parçasını bence oyuncular özellikle iç sahada uygulamada problem yaşamadık. Yani bütün rakiplere üstünlük kurduk. Tabiri caizse diş geçirdik yani büyük takımlar olmak üzere. Yani bizden çok daha bence kaliteli kadrolara karşı maçlar kazandık. Bu da planlamanın ve oyuncunun isteğine ve motivasyonuna bağlıydı. Ben değişimin antrenman çok tekrar eksik gördüğümüz yer üzerine hala tekrarların devam etmesiyle beraber birazcık işlerin düzeldiğini düşünüyorum. Bugün kendimizi rahat da oyuncularım da küme düşme tehlikesi yaşamadan bulduysak iç saha performansı ve gösterdiğimiz uygulama çabası olduğunu düşünüyorum. İlk sorduğunuz, evet, çok derin problemleri var kulübün. Türkiye'de futbol kulüplerinin federasyon bazı gelirleriyle, sponsor gelirleriyle beraber 10, 11, 12 milyon euroluk bütçeleri, maaş bütçelerinin üstüne kulübün bütçelerini kaldırabilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Antalyaspor da bu takımlardan bir tanesi. Halihazırda bu kulübe bence 13-14 milyon euro para lazım. Bu net. Eğer bunu bulabilirse Antalyaspor önümüzdeki sene yine hedefleri olan bir takım olur. Bunu bulamazsa yine çok sıkıntılı süreçler hep beraber, ben burada kalırsam yaşarız. Ben böyle olsun istemiyorum. Antalyaspor'un bu kadar önemli bir şehrin bu kadar dinamikleriyle beraber bütün şehirdeki gücüyle beraber ayağa kalkabilecek gücü olduğunu inanıyorum. İlk geldiğim günde de bunu dile getirdim. Ama dediğiniz gibi fesihler var. Oyuncularım gelmek istemiyorlar. Onları da anlayışla karşılamaktan başka bir şey yapamıyorum. Çünkü gördüğüm tabloda aslında hem yönetici hem futbolcu hem teknik ekip elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama bunun böyle devam etmesi imkansız duruyor. Ben mevcut gücüme göre, oyuncu profilime göre Plan geliştirmeyi seven bir teknik adamım. Hiçbir zaman çok addicted bir kafayla sadece bu oyunu oynarım demem. Yani benim için önemli olan burada oyuncu gücüme göre çıkarabileceğim bence ortaya plan ve metot, onunla beraber tabii ki sistemler, formasyonlar. Bizim bugün elimizde arkaya koşu atabilecek profilde bir tek bir Gajic vardı. Başka oyuncumuz yok. O yüzden bek oyuncularımızı biraz daha önde kullanmayı, üçlü oyun kurmayı, üçlü karşılamayı, top rakibe geçtiğinde biraz daha 5-2-3 kalmayı, top bize geçtiğinde biraz daha 3-2-4-1 kalmayı uygun gördük. İki maçta da bunu yapmaya çalışıyoruz ama bu birazcık benim mevcut oyuncu gücüme göre almış olduğum bir formasyonel karar. Onun dışında ben birazcık daha ön blokta oynayabilecek, daha birebir oynayabilen, daha savunma arkası sızma planları olan, daha penetresi olan, daha tehdidi olan bir oyun oynatmak isterim takımlarım ama mevcut gücüme göre oynatmaya çalıştığım oyun elimden geldiğince, bilgimce en doğru olmaya çalıştı ve bu bize özellikle iç sahada çok şey kazandırdı. Deplasmanlarda şanssız olduğumuz yerler var, çok kötü oynadığımız maçlar var ama ben büyük fotoğrafta gösterdiğimi uygulayan bu oyuncu grubuyla beraber bence çok ama çok iyi puan topladı takımımız. Herkese iyi akşamlar.